Evet arkadaşlar, Yüksel amcamız bize bu sabah saatlerinde Ordu'dan geldi. Arabası iki bin on beş model Volkswagen Caddy. Enjektörlerde aşırı şekilde bir yağ kaçağı vardı arkadaşlar, keçelerden dolayı. Şu keçeler taş gibi olmuş. Bunları değiştirdik. Onları sökmüşken de enjektörlerimizi makineye bağladığımızda e, bazılarının tıkalı olduğunu gördük. Memeleri falan değişti güzelce. Arabamız saz gibi oldu. Herhangi bir kaçak yok. bir altı C A I motorlarda enjektörlerin altlarında ıslaklık o gördüğünüz zaman ya mazot kaçıyordur arkadaşlar. Buradan aşağı sızar. Size yağ gibi görünür veya mazot gibi görünebilir. Enjektörlerin üst kısmı genelde kuruysa o yağdır arkadaşlar. Yağın da sebebi enjektörlerin altlarındaki keçeler. Şu keçeler. Bunlar dört tane çıkıyor bu arabada. Bu C A I motorların arkadaşlar kırılım sıkıntısı budur yani. Yağ kaçağı problemini önlemiş olduk. Şimdi arabayla amcamızın uzaktan geldi diye bir saattir arabayla geziyoruz. Herhangi bir sıkıntı görmedim. İnşallah Yüksel amcamız arabasını iyi günlerde kullanır. Enjektörleri söktük. Alt duman pullarını ve memelerinin zaten eridiğini gördük. Meme uçları armut olmuş arkadaşlar. Amcamız gerekeni yapın dedi. Tertemiz değişimlerini yaptık. Arabası gördüğünüz gibi saz gibi çalışıyor. Aracı ilk enjektörü tak, takıp marşa bastığımızda rolantide çalışıyor ip gibi. Bunlar boştayken iki bin beş devri geçmez. Şu an bu devirde kekeleme yapsaydı, devir saati oynasaydı arkadaşlar kodlama tutmamış demektir. Ama bu arabanın kodlaması tuttu. Launch cihazla güzelce kodumuzu attık. Yüksel amcamız iyi günlerde kullansın diyorum. Yüksel amcam inşallah iyi günlerde kullan, tamam mı? Ha, araba güzel olmuş. Baktım tekrardan, sıkıntı yok amcam benim. Cansın amcam benim. Durum böyle arkadaşlar. Her şey müşterinin gözünün önünde ölçülüyor, yapılıyor zaten. Şeffaf olarak. Allah'a emanet. Hayırlı günler, hayırlı işler herkese.